Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle demiştir. Yüce Allah şöyle bir benzetme yapıyor. Bir yol düşünün. Dosdoğru bir yol. Her iki taraf boydan boya duvar. Her iki duvarda da yerlere kadar sarkmış asılı perdeleri bulunan açık kapılar var. Yolun başında bir uyarıcı yola girenlere şöyle bağırıyor. Ey insanlar! Şu doğru yola hep birlikte girin, ayrılmayın. Yolun ortasında başka uyarıcılar da bulunmakta ve kapıların perdesini açmaya çalışanları ikaz ediyor. Ne yapıyorsun? Açma orayı sakın. Eğer açarsan oraya düşer, yoldan çıkarsın, diyorlar. Sonrasında da Allah Resulü şöyle bir açıklama yapmıştır. İşte bu yol İslam'dır. İki taraftaki duvarlar Allah'ın sınırları, açık kapılarsa onun yasaklarıdır. Yolun başındaki uyarıcı Yüce Allah'ın kitabı, yolun ortasındaki davetçiler de Yaratan'ın her Müslümanın kalbine yerleştirdiği vaizdir. Sayısız nimetlerle bizi donatan Rabbimiz bir takım şeyleri haram kılmıştır. Haram kılınanlar sınırlı ve az sayıdadır. Mesela tüm içecekler arasında sadece sarhoşluk verenleri haramdır. Benzer şekilde sayısız yiyecek içerisinde belli başlıları haramdır. Gerisi helaldir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, helal Allah'ın kitabında helal kıldıklarıdır. Haram da Allah'ın kitabında haram kıldıklarıdır. Hakkında bir şey demedikleri ise müsamaha gösterdiği mübah şeylerdendir diyerek bu konuda herhangi bir şüpheye mahal bırakılmadığını söylemiştir. Helaller ve haramlar konusunda tartışmak doğru değildir. Çünkü bunlar Allah'ın kanunlarıdır. Üzerinde yorum yapma hakkımız yoktur. Belirlenen haramlar dışında insanların serbest bırakıldığı şeyler vardır. Bunlara da mübah denilir. Şüpheli durumlardansa sakınmak gerekir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, helal bellidir, haram da bellidir. İkisinin arasındaysa bir takım şüpheli şeyler vardır ki insanların çoğu bunları bilmezler. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve ırzını, namusunu ve haysiyetini korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Bu tıpkı bir koruluğun etrafında hayvan otlatan çobanın durumuna benzer. Sürüsü her an oraya girebilir. Bilin ki her hükümdarın bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğuysa onun haramlarıdır. Dikkat edin, bedende bir et parçası vardır. O sağlam olursa bütün beden sağlam olur. Ama bozuk olursa bütün beden bozulur. Dikkat edin, o et parçası kalptir, demiştir. İnsanların mal sahibi olmaya çalışırken helal ve harama dikkat etmeyişi büyük bir yanılgıdır. Halbuki Peygamberimiz, ey insanlar! Allah'tan hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yoldan isteyin. Hiç kimse Allah'ın kendisine takdir ettiği rızkı elde etmeden ölmeyecektir. Öyleyse Allah'tan hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yoldan isteyin. Helal olanı alın, haram olanı terk edin buyurarak insana rızkından başkasının erişemeyeceğini söylemiştir. İslam, inananlardan ilk olarak helal lokma yemelerini ister. Sonra haramlardan uzak durmasını bekler. Kazancımız helal olmalıdır. Aile helal birliktelikler üzerine kurulmalıdır. Çocuklarımız haram helal bilinciyle yetişmelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda helal kazancın önemini kavrayamayan insanları şöyle tarif etmiştir. Öyle bir zaman gelecek ki kişi malını helalden mi yoksa haramdan mı kazandığına bakmayacak.
Halbuki malın fayda vermesi için helal olması gerekir. Bereketli olmasının yolu da bundan geçer. Haram kazançlar bir işe yaramadan telef olur gider. Haramların yasaklanmasının pek çok hikmeti vardır. Her bir haramın gözle göremediğimiz ve tahmin edemediğimiz zararları vardır. Ancak hiçbir zararı olmasa bile sadece Allah haram kıldığı için haramlar bizim için yaklaşılmazdır. Somut bir örnek verecek olursak, içkinin binlerce faydası tespit edilse, insan sağlığı üzerinde hiçbir zararı olmadığı kanıtlansa, bu yine de onun haram oluşunu değiştirmez. Allah Kur'an'da helalleri haram, haramları helal kabul etmenin ne kadar büyük bir günah olduğunu defalarca vurgulamıştır. Dolayısıyla bu konularda muhalefette bulunan kimsenin imanı tehlikeye girer. Peygamberimizin dilinden dualarla sözlerimizi tamamlayalım. Allah'ım, senden faydalı bir ilim, helal bir rızık, tarafından kabul gören bir amel istiyoruz. Ya Rabbi, bize helalinden öyle ver ki harama tevessül etmeyelim. Amin. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.